Merhabalar. Malum sosyal medya fenomenlerinden sonra Bahar, Nihal, Candan kardeşler de tutuklandı. Suçları ne bilmiyorum, devlet çıkarsın. Fakat adliye koridorlarındaki çığlıkları içimi acıtmadı değil. Ben de insanım. Her ne kadar suçu neyse de tasvip etmesem de. Sonra annesi bir yayına bağlandı ve feryat ediyordu, ağlıyordu. Anne yüreği acı duyuyor, ona da saygı duyuyorum. Fakat ben buradan şuna söylemek istiyorum. Annesini tanımıyorum, babasını tanımıyorum ama her ikisine de şunu sormak istiyorum ve sizler de çok iyi dinleyin. Ya güzel kardeşim, bu kızlar bu hale gelene kadar siz ne yapmadınız? Bak ne yaptınız demiyorum, ne yapmadınız? Ve kızlarınız bu hale gel- gelen, geldiği süreç içinde para ve şöhret varken sizi hiç ortada görmedik, bir itirazınızı görmedik ya da vardı da biz mi duymadık? Diyeceksiniz ki bizi dinlemediler. Okey, doğrudur. Eğer siz çocuklarınıza müdahale edebileceğiniz yaşlarda müdahale etmezseniz onlar da bir yetişkin olduğu zaman ne yaparlar? Sizi takmazlar. Ben şunu sormak istiyorum. Ya sevgili anne baba, siz bu çocukların, çocuklara bebekken, çocukken, küçükken, yetiştirirken, ergenlikte hiç mi bir değer yargısı yükleyemediniz? Bir tanesi depremde ayıcığınla birlikte uygunsuz bir poz verip ayıcığımla biz depremzedeler için üzülüyoruz gibi bir açıklama yapmıştı. Bu şuurdaki bir çocuğu nasıl bu hale getirdiniz? Yani ironi olarak yapıyorum. Gerçekten iki tane genç kızı çocukluk yaşlarında ne yapmadınız, ne yüklemediniz de ee, bu hale getirdiniz? Tebrik ederim, ironik olarak söylüyorum. Bir şeyi bu kadar bozabilmek ya da bu kadar değer yüklememek de bir başarı ama olumsuz bir başarı. Şimdi anne feryat ediyor, haklı anne yüreği. Ama bu kızlarda şöhret devam ederken, para devam ederken, fenomenlik devam ederken, televizyonlara çıkıp o saçma saçma hareketleri yaparken, o saçma açıklamaları yaparken, o yarışma programlarında kendi değerlerini tüketirken niye müdahale etmediniz? Evet, doğru, sizi dinlemediler. Küçükken de mi dinlemiyorlardı? Bu kadar insan çocuk yetiştiriyor. Ama tabii şöhretin gücü ve parıltılı o sihirli illüzyon halleri ve tanınmak şu bu belki de sizin de çok da dikkat etmediğiniz bir şeydi. Şimdi iki tane evladı hapishanede. İnşallah dedikleri gibi suçlu değillerdir. Ama devlet de kimseyi boşu boşuna tutuklamaz. Hani Kendileri de dedi ya asıl suçlular dışarıda. Bu işin asıl suçluları kim bilmiyorum. Ama gerçekten suçlulardan birisi ve birileri de dışarıda. Kim o? Anne ve babası. Anne ve babayı da içeri alın demiyorum tabii ama evet, dışarıdaki suçlulardan en önemlisi ebeveynlerdir. Bu sadece Bahar ve Nihal Candan kardeşler değil, hepimiz için. Siz çocuklarınızı nasıl yetiştirirseniz öyle oluyorlar. İstisnalar kaideyi bozmaz. Ama gerçekten bu kızların paylaşımları, bu kızların saçmalıkları, bu kızların konuşmaları, kıyafetleri, işte daha çok like alayım diye kılıktan kılığa girdiği halleri, depremde yapılan paylaşım, diğer paylaşımları. Ya diyorum ki annesine babasına, güzel kardeşim ya bu çocuklara hiç mi bir değer yükleyemedin? Hiç mi bir sınır çizdiremedin? E işte sen çocuklara böyle bir değer yüklemezsen bu çocuklar da yetişkin çağlarında hızlarını alamazlar. Ondan sonra kocaman bir duvara toslarlar. Ama işte bu duvar biraz sert bir duvar. Nasıl bundan geri dönülür bilmiyorum. Hukukun içine karışamam. Bilmiyorum hukukta ne yapmışlar. <coughs> Ama hep söylediğim gibi televizyon programlarında da bir şeyin bir ayarı var. Devletin her zaman böyle bir töleresi vardır. O tölerenin dışına çok çıkılmış. Ama anne ve babasının, bugün baba yok ortada, bir açıklama yapmıyor zaten, ama annesinin feryatlarını duygusal bir annesel tepki olarak e, görüyorum. Buna da aman sus kadın falan demiyorum. Yani annesi de sorumludur ve babası da sorumludur bunlardan. Bu çocuk küçük, küçücük bir çocuktu. Bu çocuk günahsız bir çocuktu. Bu iki tane kız değil mi sizin elinizde büyüdü. Veya kimin elinde büyüdü? Anne baba ayrı olabilir. Biz de ayrı anne babayız ve öyle bir çocuk büyüttük. Bir sürü arkadaşım var. Ama bunlardaki hayat, bunlardaki saçmalık, bunlardaki değer yargılarını böyle hiçe sayma, değer yar, kırmızı çizgileri aşma, geçme falan filan. Yani bunlardaki şey için çocukken yani hiçbir şey yapılmamış gibi geliyor insana. Evet, ne yaptınız demiyorum. Ne yaptınız da bunu bu hale? Tek bir şey yaptınız. Doğru yetiştiremediniz. Tek bir şey yaptınız. Yaptıklarına göz yumdunuz. Çocukken de göz yumdunuz. Şahsen ben bir araştırmacı yazar olarak bu iki tane kızın çocukluklarına inip mesela inceleme yapılmasını, topluma fayda sağlaması açısından bir kitaplaştırılmasını isterim. Nasıl insan bu hale gelebilir? Ha şimdi bazıları kader mahkumu diyelim. Demeyeyim de öyle kader mahkumu, hani Allah korusun kırsalda cahil kötü yola düşürülüyor falan. Var öyle insanlar. Biz de görüyoruz, rastlıyoruz. Ama bu bir anne babanın çocuğu. Ve bu kadar lüks hayatın içinde bu paraların nereden geldiğini niye sormadınız? Veya anne baba olarak, baba anne sanıyorum Okul okumuş, iş, işi gücü olan insanlar. Yani bu işleri, bu ama her şeyden önemlisi çocuklarınıza ne yüklüye hiç mi ya? Bak çocuklarınızın yazılımı sizsiniz. Çocuklar aynı böyle hani bir alırsınız ya bir şey, yazılımı önemlidir. Elimizdeki telefon da cihazdır ama şu an sizlerle buluşmam bile bir yazılım sonucundadır. Anne babalar da çocuklarının yazılımıdır. On, siz yazarsınız. Yani bu çocuklar Cenab-ı Allah size el, bahşediyor. Doğuruyorsunuz, bebekken seviyorsunuz ama iş yetiştirmeye gelince herhalde zor geliyor. İşte sonra dedim ya, yüklemediğiniz değer yargıları, anlatmadığınız şeyler, koymadığınız sınırlar, çocuklar büyüdüğü, otorite yok, disiplin yok. Sonra onlar da böyle işte dedim ya bir duvara tosluyorlar ama bu da çok ter, sert bir duvar oldu. Ve şimdi onlar da inanamıyor. Hani neden neden diye ağlıyordu ya Nihal sanıyorum. Aslında sorunun şifresi burada. İşte o bile neden olduğunu anlayamıyor. Çünkü yaptıklarının çok normal olduğunu görüyor. Bilgi yok malum. Oradan anlıyorum. Çünkü hukuki bir şeyde bilgi de olması lazım. Sezgi yok, düşünebilme yok, muhakeme etme yok, nefis çok ön planda. Yani neden sanki her şey çok normaldi ve birdenbire bunlar oldu gibi. Oysa ki hiçbir şey normal değildi. Biz seyrediyorduk. Yani onların hayatları da hiç de normal değildi. Bunu biz toplum olarak görüyorduk ama işte birileri alkışlıyordu onları. Birileri gaz veriyordu. O oluyordu, bu oluyordu. Şimdi evet, bunu tek başına yapmadılar. Asıl suçlular dedikleri kim bilmiyorum. Devlet bulsun ama dışarıda varsa veya yurt dışında belki asıl suçlular. Ama o suçlulardan, asıl suçlulardan bir tanesi de anne ve babasıdır. Doğru çocuk, doğru bilinçle çocuk yetiştirmezseniz çocuk büyüdüğü zaman savrulur gider. Ha, siz kökünü sağlam tutun. Arada bir saçmalayabilir ama toparlanır. Ama siz kökünü sağlam tutmadığınız zaman işte böyle ilk rüzgarda savrulur. O yüzden üzücü, aslında ibretlik bir olay. Çocuklarınıza izletin. Bunların birer sanal yanıltmacı olduğunu ve tehlikelere açık alanlar olduğunu çocuklarınıza gösterin. Çünkü kaç tane genç kız bunlara acaba örnek aldı? Bunlar gibi kaç kişi var? Şu an bu olay olduğu için konuşuyoruz. Evet, bir annenin acısına, üzüntüsüne saygı duyuyorum. Ama aynı anneye, aynı şekilde baba yok yalnız ortada, açıklama yapmıyor. Bir annenin acısına kızlar suçlu bile olsa ben saygı duyuyorum. Oh olsun diyemem. Dilan Polatlara da oh olsun diye demedim.
Ama bunlar olurken siz neredeydiniz? Oysa ki hepiniz oradaydınız. O hayatın içindeydiniz. Bu kızlar bunu ta küçük yaştan. İşte diyorum ya, anne ve baba faktörü çok önemli. Baba figürü hele çok önemli. Şimdi çocuklara hep böyle isyankar, özellikle kız çocuklarına. Pozitif ayrımcılık diyorlar ama bu sosyal medyada işte böyle davranan, şunu bunu yapan, değer yargılarını tüketmeye yönelik paylaşım yapanlara da özgürlük adı altında alkışlıyorlar. Çocuklarınızı sosyal medyadan koparmayın ama uzakta tutun. Evet, dedim ya, ibretlik bir öyküdür. Bence incelenmesi gereken ve özellikle ortaokulu ve lise çağlarındaki kızlara bunların anlatılması lazım. Neyse, dedim ya, çocuklarınız istediğiniz gibi olmaz. Siz nasıl yetiştirirseniz öyle olur. Görüşmek üzere.